Bak Bilal abi. Son kanadında. Gördün mü? Genç. Bak otuz kırk metre oynamazsa sıkıntı yok. Bak kanatları yok abi kuşun. Baş kanatları yok. Kuyrukları eksik. Dişi de aynı şekilde abi. Dişi hiç yavru kusmadı. Kanadını düzmüş. Erkek de yeni kanadını düzüyor. Bunu yumurta gösterip uçuracaklar abi bunları, tamam mı? Bıyıklı böyle bak dişi. Bak. Benim bunlar minare devrenin yavruları hep işte. Bak abi gördün mü? Bu da benim eski erkek abi. Beyazlarla yine miskilerden. Ayna kuyruk sabuni. Bak palamut gibi kuş söküktür ha. dört yaşını rahat var bunda. Bak abi bu da benim Antalyalı erkek. on dört kuyruk. Bu damızlık abi. Bak çift bıyıklı. Bu kuş damızlık Bilal abi. Şimdi kimse kimseyi kandırmasına gerek yok. Bu damızlık. Ama eşini uçuracaksın abi. Eşini alacaklar. Bak ayna kuyruk miske. Genç dişi. Genç dişi abi. Kuşlar metrajlı. Aynı. Ben hepsi zaten bağlantılı abi kuşların. Sıkıntı yok. Bak bir tane de yavrusu var. Onu da vereceğim. Bunlarda yavru var mecbur. Bilal abi bunlar da böyle bir takım damızlık. Damızlık abi, bunların yaşı var. Bunları vuracaklar abi. Bu kuşlar sendeki vardı ya hani çift tepe verdim dedim bir tane Urfa Diyarbakır'da mı oynuyor ne falan. Bak gördün mü dişi aynı fındık ayak. Bak küçücük ayakları var. O birebir aynı zaten. Sendeki ön tepe Arap'la düz Arap vardı ya, aynı kanı bak. Bu da erkek on dört kuyruk, benim eski erkeğim. Büyük erkek. Bu ikisini abi direkt orijinal takım ikisi bak. Alsın gönül rahatlığıyla vursun, eşlesinler, oynatsınlar abi, sıkıntı yok. Abi bir takım da böyle. Bak benim kula direkt miskilerin özlerinden bu. Bilgin olsun. O çift taban susamilerle. Çıkan erkek bu. Bu da benim yine miskilerle beş milik beyazlardan bir dişi. Bak ikisi de sökük ama bunlar damızlık abi. İki yılı geçkindir uçurmuyorum ben bu hayvanları. İki yılı geçkindir uçmuyorlar. Bilgin olsun. İkisini vuracak, karışmayacak abi daha. Bilal abi dört tane Nuhudi arka tepe ayna kuyruk abi. İki erkek iki dişi. Şunlar damızlık takım. Bu dişiyi ben pandemi döneminde full bunu Güneşli'nin konuştuğu kuş abi şu kuş. Bak. Bak kaç yıldır yatıyor bu hayvan. Kayseri bunlar. O erkeği de orada bak aynalı. Bu da sendekinin kardeşi. Sende vardı ya takkeli Nudi. Bunu da ben kendim burada söktüm. Daha yeni hatta iki gün önce kendim kanatlarını kestim hayvanın. Bak. Sökük tek aynalı dişi. Son üç kanatta mı ne? Bunu bekleyecekler abi, anladın mı? Mecburen. Kime veriyorsa söyle abi. Öyle versin ki ama bunlara hiç ayrılmasınlar bence. Videolarını attığım dişi abi. O videolarını attım ya yüklenen dişi. Sonraki attığım kızı, ilk attığım bu annesi bu. Bunu da uçurabilirler abi, sıkıntı yok. üç yaşında ama bak kanatlarına bak. Ama sıkıntı yok abi. İsteyen uçurabilir. Metrajlı kuş. Kanat basması falan her şeyi çok güzel abi. Abi bu da böyle bir dişi son beşinde. Biraz yabani hırpaladım kuşu biliyor musun? Biraz hırpaladık. Dişi sökük abi. Alacak uçuracaklar direkt. Benim Araplardan metreli. İncesini sıyırdı. Yerini alıştırıp uçuracaklar abi kuşu. Bilal abi böyle de bir takım genç. Bak erkek son kanadında. Başladı oyuna. Eki olsun diye kestim. Sazlı bir şekeri sürmeli ufaktan da. Bu da benim bıyıklı titrek Kayserilerden. Tamam mı abi? Bunu da ben burada kendim patlattım. Atmaca vurdu. Bunun göğsü biraz yamuktur bak. Ya geçti gerçi, sıkıntı yok da. Göğsünden bayağı bir girdi içeri. Ben işte diktik hayvanı kestim. Yatırdım. Alıp uçuracaklar abi. Yani damızlığa yatsa da olur. Hiç sıkıntı yok. Çok iyi bir kuş bak. Kafa yapısına bak. Orijinal Kayseri. Sesli, deparlı. Bilal abi böyle. Bu dişi Türkiye şampiyonunun yavrusunun yavrusu abi. Dişi benim. Benim çalıştığım bir dişim vardı emanet gelen. Tamam mı? Ben de bunu senin arkadaşa ver uçursun abi. Tamam, bu hediyemdir yavrusu. Annesi bu zaten. Sıkıntı yok. Bak kaç yaşında? dört beş yaşında kuş yani. Yumurtluyor, çoğalıyor şıkır şıkır. Hiç sıkıntı yok. Bak o da yanına gidiyor zaten.
Gördün mü abi? Al, yavru benim hediyemdir Bilal abi. Ferdi'ye ver abi. Ya bu kuşlar satılacak kuşlar değil de ben ilgilenemiyorum abi. Bilal abi bu da benim işte o bol paçanın. Ya bunlar bol paçaların şeyi abi. Dişi, bunun erkeği yok. Dişi abi. Buna yine yolladığım kuşların herhangi istediği hepsiyle vurabilir. Hiç sıkıntı yok. Mardinli dişi bu.